Ee, e, e, aslında çok büyük reaksiyonlar veren biri değilim. Ama niyetinizi duyduğumda çok, çok şaşırdım. Bana da hak verin canım. İlk başta akla gelecek bir şey değildi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ee, kaba davrandığımı kabul ediyorum. Ama şaşkınlığıma verin. Kimin aklına gelirdi ki?
Bihter'i seviyorum Firdevs Hanım. Onunla hayatımı paylaşmak istiyorum. Onun da aynı şeyleri hissettiğini bildiğim için sizinle konuşmak cesaretini gösterdim. Daha doğrusu bu kararın ilanını benim yapmamın doğru olacağını düşündüm. Mesele bu.
Ne oluyor?
Tavus kuşu kaldırmış yine böyle kaşını, kabarıp duruyor.
Niye gelmiş?
<laughs> O kadarını duyamadım. Ben girince sustular tabii.
İnsan merdivende durup da içeriği dinler. Aşk olsun sana. Hadi hadi bak işine. Hazır mısın? Tavus kuşu gitsin, gideriz.
Buyurun efendim. Söyle Katya ha.
Aa, hadi sen de hazırlan bir an
Hasbinallah.
Ha.
önce.
Ha.
Toplarım ben buraları.
Aman ya Rabbi.
Hala orada mı?
Ha ha.
Bihter Hanım'ın haberi var mı acaba?
Kim bilir?
Peki çocuklar ne olacak? Çok küçükler. Bu durum onların hayatını değiştirecektir.
İyi yönde değiştireceğini umuyorum. Hem siz demiyor muydunuz? Artık kendimizi düşünmenin zamanı geldi diye.
Bihter genç bir kadın. Yarın öbür gün verdiği karardan pişman olabilir.
Ben ne istediğimi biliyorum Firdevs Hanım. Onun da emin olması için istediği kadar beklerim. Acelem yok.
Zaman sizin için önemli olmalı aslında.
Ben bunu bir avantaj olarak görüyorum. Gençlikteki hırslar, telaşlar çok geride kaldı. Şimdi sadece mutlu, huzurlu, telaşsız, dolu dolu yaşamak için telaşım var. Tabii bütün ailemle birlikte. Hayat arkadaşımla, çocuklarımla.
Bu ne büyük aşkmış böyle. Yanı başımda ne yangınlar yanıyormuş da haberim yokmuş.
Hayat. Bazen mutlu tesadüflerle büyük acılar içinde karşılaşıyor insan. Bunu es geçmemek, fark etmek büyük şans. Hüznün içinde birbirini tanımak en sahici süreç aslında.
Bana artık galiba bu durumu kabul etmek düşüyor. Susuyorum.
Sizi ikna ettiğime sevindim.
Yanılıp yanılmadığımı zaman gösterecek Adnan Bey. En azından Bihter'in standartlarının düşmeyeceğini biliyorum. Onun alıştığı düzeni sürdüreceği için rahatım.
Bihter'le çok mutlu olacağız. Hiç merak etmeyin hanımefendi.
Oo, Matmazel Deniz.
Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
Sizinle karşılaşamadık bugün. Çocuklar da yokmuş.
Yürüyüşe çıkmıştım, bilseydim.
Neyse, bundan sonra sık sık görüşeceğiz nasılsa. Akraba oluyoruz, haberiniz vardır.
Evet, çok sevindik.
Hoşça kalın.
Güle güle. Bihter Hanım'a selamlar.
Siz de çocukları öpün benim için.